Saygıdeğer Gerzeliler, biz bütün projelerimizin insan odaklı olacağını söyledik. Ve hep insanların günlük hayatını kolaylaştıracak, insanların günlük yaşamında işe yarayacak hızlı ve pratik çözümler üzerine çalışıyoruz. Bütün projelerin ana mantalitesi bu. Ama Gerze'nin bir vizyonunu ortaya koymamız gerekirse, Gerze bir turizm şehri mi olacak, tarım şehri mi olacak, balıkçı şehri mi olacak, sanayi şehri mi olacak, tekstil şehri mi olacak, yani öğrenci şehri mi olacak? Ya bunun adını koymamız lazım. Burada olmazsa olmaz ve bizim bütün analizlerimizde bize pozitif cevap veren tek şey turizm. Tabii ki tek başına turizm demiyorum. Sanayi de olmalı, tekstil de olmalı, şu bu. Ama turizm bizim için çok önemli. Ve turizmden gelir elde edebilmemiz için bazı olmazsa olmaz yapmamız gereken şeyler var. Şimdi turizm deyince işin içine bir sürü şey giriyor. Mesela bizim denizimiz var, doğamız var. City Slow şehirlerden biriyiz. Bu çok önemli. Gerze'nin turizme hizmet verecek sosyal tesisleri var. Ve turizm hafızası var. Ve ulaşım da eskisi gibi değil. Daha kolay. Havalanları var. Bugün Ankara buraya 4,5 saat mesela, 5 saat. Şimdi bunu daha güçlendirebilmemiz için yapmamız gereken olmazsa olmaz şeylerden bir tanesi konaklama. Şimdi artık büyük oteller çok cazip değil. İnsanlar daha çok butik turizmden hoşlanıyor. Mesela destinasyon olarak önemli bir yerdeyiz. Mutlaka bir karavan park alanı yapacağız Gerze'de. Mesela çadır alanı mutlaka yapacağız. Çünkü turizm artık biraz bireyselleşti. Ve konaklama alanı yatırımı yapmak isteyen işletmecilere mutlak surette destek vereceğiz. Örnek veriyorum, yer bile verebiliriz. Biri gelsin ben otel yapacağım desin, biz ona yer verelim. Gerze Belediyesi'ne ait olan Geruzo Otel ki Gerze Belediyesi'nin en büyük mülküdür. Onun kontratını bir gözden geçireceğiz. O işten başka türlü yararlanmamız lazım. Ve yine konaklamayı güçlendirmek için pansiyonculuğu destek. Özellikle yangın evleri bu konuda çok önemli. Pansiyonculuğu mutlaka destekleyeceğiz. Turizmin içinde, konaklamanın dışında mesela tanıtım. Artık öyle İstanbul'da, Ankara'da siyasilerin geldiği, bedava mantıların yendiği tanıtım günleri falan yok. Biz bunları yapmayacağız. Ama uluslararası tanıtım platformlarında Gerze ile ilgili çok güzel şeyler yapacağız. Biz buraya yabancıyı getireceğiz ve benim çok iddialı olduğum bir konu bu. Sadece yabancıyı getireceğiz derken yerli yabancı turisti buraya getireceğiz. Bakın deminden beri bahsettiğim projeleri ya da daha önce bahsettiğimiz projeleri hayata geçirebilirsek ki biz bunu yapmakta kararlıyız. Gerze 2 yılda inanılmaz değişir. İnanılmaz değişir. Bunu hep beraber göreceğiz. Mesela liman içinde mutlak surette baştan sona bir düzenleme yapmamız lazım. Tam bir keşmekeş orası. Mesela sokak lezzetlerinin olduğu Hijyenik hazırlanmış büfeler ard arda oraya koyulacak ve orada Gerze'ye özgü yöresel yemekler satılacak. Yine el emekleri, bunlar çok önemli. Mesela plaj diyoruz. Bakın ben iddia ediyorum. Ben Gerze'yi var ya plajlar cenneti yapacağım. Bak çok net söylüyorum. Hatta yerini de söyleyeyim ben size. Şeyin hemen oradan Ağlayan Kayaların, yani eski adıyla Cimcim ya da işte Hurma Dibi olarak bilinen yerden T'lerin oraya kadar iki tane devasa plaj yapacağız. Halka açık plajlar olacak bunlar. Devasa plaj yapacağız. O plaja gittiğinizde muhteşem bir yerde güneşleneceksiniz. Muhteşem yemekler yiyeceksiniz. Soyunma giyinme odaları olacak, duşları olacak ve denizden de ulaşım olacak. Yani iskeleden, liman içinden oraya denizli ulaşım da sağlayacağız. Bir diğer büyük plajı da Nergizli Yalı'ya yapacağız. Yani Gerzelilerin deyimiyle arka tarafa yapacağız. Yürüyüş yolları ve Gerze'nin girişleri, bunlar çok önemli. Mesela Samsun yönünden geldiğinizde Gerze'nin girişinin peyzajı, yürüyüş yolları, mesela eskiden bir değirmenlere kadar yürüyelim diye bir şey vardı. İşte değirmenlere yürü. Oraya yürüyüş yolunu yapacağız. Bisiklet yolunu yapacağız ve komple peyzajını yapacağız. Pırıl pırıl olacak oralar. Yine aynı şekilde Sinop yönünden olan giriş. Yeni yapılan belediye garajının üstünden yeni yoldan Gerze'ye olan giriş. Buralara geldiği zaman yabancı farklı bir yere, temiz bir yere, el değmiş bir yere geldiğini hissedecek. Bu çok önemli. Ve diğer bir konu yeme içme, restoranlar. En az 5 tane restoranı liman içinde denizin kıyısına yapacağız. Ve buralara koyduğumuz masaların önünde su şovları olacak. O restoranları ehli kişilere vereceğiz ve Gerze'nin balığı orada yenecek. Gerze'ye gelen insanlar balık yemeye oraya gidecek. Eski balık restoranı kültürünü burada yaşatacağız. Ben canlı müzik, meyhane, şu bu ondan bahsetmiyorum. Gerçek bir balık restoranı grubundan bahsediyorum. Böyle bir şeyi mutlaka yapacağız Gerze'ye. Bir diğer konu turizm tanıtım ofisi mutlaka açacağız. Bir turizm tanıtım ofisi olmalı. Buraya gelen bir kişi nerede konaklayacak, nerede yemek yiyebilir, nerede denize girebilir, nerede neyi bulabilir, nerede hediyelik eşya alabilir, nereyi ziyaret etmeli? Bu ofisten bu bilgiyi alacak. Ve geçenlerde ben Ankara'daydım. Dönüşte açık söylemek gerekirse biraz yanlış bir yola girdim. Çankırı üzerinden Kırıkkale tarafından falan geldim Kastamonu'ya. Ya bildiğiniz çorak. Hiçbir şey yok. Kupkuru. Bir tane ağaç yok. Ya şuraya bir bakın Allah aşkına. Gerze'deki yürüyüş yollarına, şelaleleri mutlaka ve mutlaka değerlendireceğiz. Bunları rotaya dökeceğiz ve bunlar insanlar buralara bakarak buralara tek tek oralara gitme, yürüme imkanı olacak. Bunu almak isteyen çok ama bunu satabilmemiz için bu konuların üzerine çok dikkatli eğilmemiz lazım. Örneğin kürek, yelken, dalma gibi Su sporlarını daha da güçlendireceğiz Gerze'de. Bunları yapmak isteyenler de çok. Mesela diğer bir konu Cittaslow'un gerekleri. İşte yeşil oranı, ahşap tabela, atık su denetimi, ses gürültü denetimi, yapılaşma vesaire gibi konuları mutlaka Cittaslow kriterlerini, yavaş şehir temiz gıda kriterlerini Gerze'de uygulamak için özel bir birim kuracağız. Ya bu Cittaslow işine öyle oradan buradan atama temsilci falan değil. Belediyenin içinde halkın kendinin yaptığı temsilciler olacak. Ve tabii benim şahsen çok önem verdiğim bir konu. Sevgili Gerzeliler, bir kasabanın turistik olabilmesi için tabii ki temiz olması, bunların hepsinin yapılması lazım. Ama yeterli mi? Değil. Bakın şöyle durumlar var. Bugün Datça'ya gidip de Can Yücel'in evini görmeyen var mı? Ya da Bodrum dendiğinde Zeki Müren'in orada yaşamış olması, Zeki Müren'in evi, müzesi konuşuluyor. Örneğin Ata Demirel Bozcaada'da yaşıyor. İşte Geyikli'de film çekiyor, orada çekiyor, oraları sürekli promote ediyor. Çeşme'de bir sürü ünlü var. Ve Kaz Dağları'nda var. Orada var, burada var. Fethiye'de var, Antalya'da var. Biz bu celebrity yani ünlü kişileri kullanmamız lazım. Mesela biraz ütopik olabilir ama bir örnek vereyim. Sezen Aksu'nun Gerze'de bir yangın evi aldığını düşünelim. Bu Gerze'de çok şey değiştirir. Haber yapar. Onun gelip ya da ünlü birinin gelip burada sokakta bir yürümesi, festivalde burada kalması her şeyi değiştirir. Halkın motivasyonunu da sağlar. Onun için bu konulara, bu selebriti'nin Gerze'ye yerleşmesi, özendirilmesi konusuna özellikle önem vereceğiz. Turizm burada inşaat yapan arkadaşların işine çok yarar. Çünkü yaptıkları inşaat değerli olur, daha rahat müşteri bulurlar ve daha kaliteli binalar ortaya çıkar. Çıkmak zorunda kalır ihtiyaçlara göre. Bunu zorlayacağız. Turizmle ilgili daha birçok detay var. Onların detaylarını tek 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 günü geldiğinde açıklarım. Ama şundan emin olun. Ben Gerze Festivali'nin de çok farklı yapılması gerektiğini düşünüyorum. Bu festival neden bu tarihte yapılıyor? Ne amaçla yapılıyor? Sadece falan filan sanatçı çıktıdan festivali çıkarıp daha kültürel ve sportif aktivitelerin içinde olduğu ve sadece burada değil bütün bölgede, Türkiye'de belki de dünyada ses getirecek özel bir yere oturması gerektiğini düşünüyorum. Bu festivalin çok daha farklı olduğunu göreceksiniz. Mesela liman içi düzenlemede festival sahnesini kaldıracağız. Oraya bir amfiteyatro gibi bir yer yapacağız ve festival sahnesi portatif olarak kurulacak. Çünkü zaten yılda iki defa kuruluyor. Oradaki beton yığını bütün sene hiç de işlevsel olmadığı halde orada duruyor. Bunun gibi daha bir sürü şey. Turizmle ilgili konuşacağımız çok şey var. Lütfen bana inanın, Gerze'nin turizm konusundaki değişimini 2 yılda inanılmaz bir hale getireceğim. Kendimi bu konuda adamış hissediyorum şu anda. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum.